YouTube'da böyle bir cep telefonundan canlı yayın olayı açılmış. Bir test edelim dedim. Ee, emülatör videoları gelecek yine. Emülatör dışı bir şeylerden konuşmak istiyorum. Ee, iki tane dövüş oyunu için büyük D L C yayınlandı. Ee, Street Fighter'dan Alex ee, gerçekten yakışmış, hoşuma gitti. Ee, yakın zamanda Alex Street Fighter altıya geliyor. Ee, son D L C'de Ingrid kaldı ve ayrıca Fatal Fury'de küçük bir teaser yayınladılar. Ee, iki tane e, serserisine gelip böyle alnının tam ortasına böyle pat diye biri parmağını dokunuyor. Bu kim olabilir? Kim olabilir? Sega'dan e, Fist of the North Star, Ken e, Rage, Kenshiro e, Fatal Fury'de D L C olarak gelecek. Fatal Fury gerçekten Araplara satıldıktan sonra e, bayağı hareket etti. E, biz bir Art of Fighting bekliyoruz. Bakalım nasıl olacak. E, takipte kalın dostlar. Bu bir test yayınıydı. E, takipte kalın. Yeni emülatör videoları gelecek kanala. Görüşürüz. Bye.